Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma, iyi seyirler. Size şimdi üniversitede yapmış olduğum bir projeyi çekmeyi düşünüyorum. Evet, başlayalım yavaştan, şöyle açayım, hem konuşarak açayım. Şimdi biz kullanıcıdan bir sayı alalım, klavyeden bir sayı girsin bize. O girilen sayının biz basamak değerlerini bulalım. Sonra toplayalım, onu yazdıralım. Şimdi bunu ilk başta şeyle yapacağım. Normal yapacağım. Sonra işte fonksiyonlarda yapacağım. Fonksiyonlarla nasıl yapılır onu da deneyeceğim yani. Bundan sonra, şimdi bu videodan sonra onu çekeceğim. Bakalım hadi. Şimdi şöyle yavaştan başlayalım. Printf. Önce bir kullanıcıdan bir sayıyı alalım. Bu gemici düğmenin mantığı da işte şimdi anlatacağım birazdan size. Şu sayı şeyini yazıyorum ya. Bunu buna şey yapıyor. Yani eşleştiriyor. Mesela buraya integer diyorum. Sayı diyorum. Bu gemici düğümünün mantığı şimdiki klavyeden gireceğimiz sayıyı buna atıyor. Yani bunun değerini belirliyor aslında. Yani eşleştiriyor mu diyeyim. Daha mantıklı olur. Şimdi tamam. Şimdi sayıyı girdi. Mesela sayımız ne olsun? 145. 145. Şimdi benim amacım bunları mesela 1, 4, 5. Bu 3 sayıyı 3 rakam elde edip toplamak ve bunu ekrana yazdırmak. Şimdi düşünüyorum. Yani bu şu an durdurabilirsiniz videoyu. Siz de düşünün. Ekstra yapın. Yapamıyorsanız yine devam ettirin videoyu. Zaten bunu çekme amacım daha birinci sınıflara, yani kendini geliştirmek isteyen, daha yeni başlamış, yani okumamış ya da yani dedim bir üniversiteye gitmiyor. Sadece mantığını kavramak için, yani kendini geliştirmek için yaptığım bir proje yani. Devam edeceğim de eğer bakacağım duruma göre. Şimdi ben while ile yapmayı düşünüyorum. Şöyle. Şimdi kalan yapıyorum. Şöyle kalan. Yani ben şimdi 145'in mesela 145 diyelim ki sayımız şöyle şurada yazayım 145. Ben ilk başta şu 5'i bulmak istiyorum. Sonra 4, sonra 1. Onun için de modu kullanacağım. Mesela sayının sayı mod 10. Şöyle. Şimdi sayı kaç? 145. 10'un olan modu 5. Tamam, modun mantığı da şu. Bölünemeyen kalan sayı. Mesela 145'i 10'a böl. 140 var. 5 altta kalıyor yani bölünmüyor. Yani kalanı bize veriyor aslında. Tamam. Sonra bir de şimdi bu kalanı tuttum 5'i ben. 4 de gelecek, 1 de gelecek. Ben bunları toplamam lazım. Bir arada tutmam lazım. O yüzden şuraya bir sonuç oluşturuyorum. Sonuç. Şöyle eşittir. Sonuç artı kalan. Şimdi bu arada şuraya da girmem lazım. Kalan.
0. Sonucu 0 girdim. Neden şimdi bakın. Kalan. Şimdi sayı 145 değil mi? Kalan kaç oldu burada? 5. Sonra kalan şuraya geldi. Burada 5. Sonuç 0. Sonuç 5 oldu. Yani şu anki yeni değeri sonucum 5. 0 yazma nedenim o. Çünkü tutsun. Sonuç hep dursun. Mesela ben buraya bir şey yazmasam bu 5 gider. Direkt gidiyor. Neyse şimdi burada kaldı. Şimdi bir de ben şimdi 145'ten 5'i buldum ya. Şimdi ben geriye diğer sayıları bulmak için azaltmam lazım. O şeyi, basamak şeylerini azaltmam lazım. Rakam olarak 3 rakamlı ya, 2 rakama düşürmem lazım. O yüzden de böleceğim şimdi ona. Sayı eşittir sayı bölü 10. Şimdi mantığımı yavaşça anlatayım şöyle size. Şimdi 145'e girdi sayıcı. Yani klavyeden 1'e girdi yani. Kullanıcı girdi. Modunu aldım onunla. 5 kaldı burası. Kalan 5. Sonucum 0'dı. Şimdi sonucum 5 oldu. Sayım şurada 145. 10'a böldüm 14. 14,5 da tam sayı alacak. Integer değeri tam sayı alır. O yüzden 14 oldu. Şimdi 14 buraya geldi. 14'ün 10'la modu 4. Kalanım 4 oldu. Burada. Sonucum 5'ti. Sonuç yeni değeri 9 oldu. Şimdi sayım 14'tü. 10'a böldüm 1.4. Şimdi integer olduğu için hep tam sayı alacak. Yani 1. Sayı 1 olacak. 1'in de 10'la modu 1'dir zaten. Kalan hani 1. O yüzden kalanım 1 oldu. 9'du. 1 ekledim 10. Sayım burada 1 diye 10'a böldüm 0. Şimdi burada ne yapacağım? Sayı ünlem eşit 0. Yani while'in içinde nasıl dönecek biliyor musun? Sayı 0 olduğunda, 0 eşit olmadığında devam edecek. Sayı 0 eşit olduğunda çıkacak sayı. Şuraya da printf bakalım. Yani şimdi mesela değer, yani yumuşak G de ben buraya G yazdım. Çünkü hani Türk şeyde olmuyor ya, bunlar Türk alfabesindeki bazı kelimeler yurt dışında olmadığı için onları yazmıyoruz yani. Oradaki ne de olsa onların şeyine ayak uydurmamız zorundayız. Zaten gerçi bunu bilgisayar mühendisi okuyan adam bilir de. Neyse. Buraya sonuç. Şimdi bakalım şeyimiz oldu mu? Tam anlamıyla bakalım. Son bir defa daha mantığına bakalım. Tamam. Şuradaki 145'i sileyim, hata verebilir. Ders olsun. Şöyle ders diye kaydedelim. Şimdi 123 diyelim. 6 çıkması lazım. Evet, sayının basamak değeri artı. Tamam. Şu anda kodumuz çalışıyor şu şekilde. Yani siz de bunu en başta durdurup deneyebilirsiniz. Ya da böyle beğenmediğiniz ya da daha farklı düşündüğünüz şey varsa yoruma yazın. Kendi yaptığınız projeyi de yazabilirsiniz. Fark etmez. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.